Evet, Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve bol kazançlarınız vardır. Dedikten sonra bu yayındaki videodaki analizlerimin hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet, Amerikan borsası tarafında S&P 500, Nasdaq ve bazı hisse senetlerine göz açacağız. Haftalık kapanışlar geldi. Durumumuz nedir bir bakacağız. Hafta içi yapmış olduğumuz Amerikan borsası ile ilgili yayınlarımızda Wall Street sallanıyor videomuzu izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü piyasa haftanın son iki günü çakılmadan önce biz zaten bu videoları attık ve tehlikenin farkında mısınız diye uyardık yatırım tavsiyesi olmadan. Peki Nasdaq tarafına göz atıyorum. Şimdi Nasdaq tarafında yarın da zaten Nasdaq'ın büyük hedefinden, nereden ayıya girebileceğinden, S&P 500'ün nereden ayıya girebileceğinden, bunlarla alakalı BTC'nin nereden ayıya girebileceğinden, bunlarla alakalı bir videoda yarın pazar yani atacağım. İlgilenirseniz yani sevinirim. Evet, 23.800 hattı tehlikeli dedim. Bu adam buraya gitti. Burada tutunamadı. Geri geldi. Buradan retest küt indirebilirler dedim. Yarısını vurdular. Kanal hala çalışıyor. Destek destekliğini yapar diye her zaman söylerim. Destek destekliğini yaptı, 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 yaptı. Güç bitmiş olabilir. Destek aşınmış olabilir. Tamam ama hala da buradan bir alıcı girebilir ve buraya götürebilir. Dolayısıyla kurumsalların sağ solu belli olmaz. Ben şuradaki hat kırılmadığı sürece, Nasdaq tarafında kırılmadığı sürece bunları sadece ufak tefek sallantılar olarak görürüm. İşte dolayısıyla da desteğe her zaman güvenmek lazım. Peki 22.980, 22.690 rakamları neden önemli? Bir, 50'likler burada. İkincisi buradaki grafiğin neredeyse şurası, şuradaki hat %50'si 22.690. 50 günlüklerin olduğu ortalamaların bu tarafındalar. Aynı zamanda da neden bir retest bekliyorum ben burada? Neden bir retest bekliyorum? Çünkü şuradaki yani Nasdaq tarafında büyük kırılımlar geldikten sonra her zaman Nasdaq tarafında değil sadece bu yani teknik analizdir, bütün piyasalarda bir retest hareketi gelebilir. Aynı zamanda bu kanalda uyumsuzluklar da mevcut. Uyumsuzluklar da mevcut. Şu sunumu alayım, bunu daha iyi göreceksin. Bunları bir kapatacağım hemen.
Bekletiyorum, özür dilerim. Tamam. Bak aşağı doğru kanal, buradaki kanal yatay, yatay, yatay kanal başlangıcı. Bak dikkat et. Aynı zamanda buraya bak. Buraya ve buraya. Bak yatay, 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 yatay. Burada inceden uyumsuzluk gidiyor ama uyumsuzluk sonra derinleşiyor ve kanal artık tamamen uyumsuz bir kanal. Dolayısıyla her şey bana seni hatırlatıyor. Tamam mı? Çat çat, tutunursa tutunur, tutunmazsa 22.300'e testini alırız. Kırılımda. Şu an bir kırılım yok. Yatırım tavsiyesi olmasın. 23.805 geçilmediği sürece hat tehlikeli hattır. Söyleyeyim, 22.300'de retest alınımız hatta biraz daha derinleştirebilir. Şöyle 22.100'lere kadar retest yiyebiliriz kafaya. Nasdaq tarafında durum bu şekilde. Hareket yorulmuş gözüküyor. Tamam. Evet, gelelim S&P 500 tarafına. S&P 500 tarafında da yine retest hattımız burada 6135. Yani büyük bir düşüş ve patlama. Patlama sonucu gittik bir retest yapalım. Burada alıcı kalmış mı bakalım diye bilirler. Hatta biraz daha bu mevzuyu aşağıya sallandırabilirler. Nereler? 6000 6100 dolar civarına kadar da bir psikolojik destek var burada çünkü. Buraya kadar da çekebilirler mevzuyu ama nedir? Burada da neyimiz var bizim? Kanalım, yani bir yükselen kamamız var. Bu da RSI göstergesinde aşağı gidiyor, burası yukarı gidiyor. Bunların hepsi yorgunluk emaresidir değerli dostum. Ama ve lakin bunlar kırılım gelmediği sürece buralardan, özellikle 6430 kırılmadığı sürece herhangi bir problem yok. Çat der yukarıya bir koyar, hadi ben gidiyorum der 7300'e. Oradan biz böyle baka kalırız. Dolayısıyla da şu anda sadece ekranda bir tane kırmızı mum var. Başka da bir şey yok. Yani Nasdaq tarafında da o şekilde. Çok fazla heyecanlanacak, panik yapacak veya da biz yatırımcılar için ellerimizi oluşturup of mal aşağı geliyor, mal toplama dönemi, ne birazcık daha mal toplayacağız yani diyebileceğimiz bir durum şu anda yok. Zaten Nvidia biraz bir fırsat vermişti. Onları zaten videoda anlatmıştım yatırım tavsiyesi olmadan. Rocket Lab vermişti fırsat. Onu da yine baktık yatırım tavsiyesi olmadan. Zaten daha da ne olsun yani. Evet, şimdi ne dedik? 6430'un altına salmadığı sürece herhangi bir problem yok. 6430'un altına kırarsa 6352 kama TP1 hedefi. Bunun da altına buradan gelirse buradan geldi. 6352'nin altına dayanamadı, girdi. Kama TP2 hedefidir. Bunun altına da girmesini eğer girerse, çünkü buradan dönüp gitmesini bekleriz. En azından ATH'a kadar tekrar gelmesini bekleriz. Ama buradan beceremezse o işi, Buradan da aşağıya doğru geleceğim derse retest alanlarına gelir. 6135, 6000, 6000, 6000, 5950. Tamam. Rakamlar bu şekilde. Şimdiden söyleyeyim. Yarınki videoda zaten yukarıdaki uzun vadedeki. Ya bu bir dinlenme olur en fazla yani. En fazla gelir yani buradan en fazla ya şuradan dönecek ya da buralardan bir yerlerden dönecek yani. En fazla dinlenme olur. Çünkü tepedeki hedefi kırılımla belli oldu yani. Bunu biliyoruz. Şimdi Nasdaq S&P 500 böyle anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Bak sonra şey yapma bana. Dönüş yapma. Geldik Nvidia tarafına. Microsoft'a bakmıyorum. Çok pahalı. İlgi duymuyor. SEO etiketlerinde patates. Evet. Geldik şimdi Nvidia'ya. Nvidia tarafında da ne olmuş? Ne olmuş hocam? Hani ne oldu? Geldik tepeye dediğin oldu. Tamam geldik. Niye gitmedik? Yani niye gitmedik diye bir dünya yok. Adam 184,5 bölgesinde zorlanıyor. Nasdaq iniyor. S&P iniyor. Bu kardeş indiği için belki de bir kısımda iniyorlar. Ama sen oyuna bak. Oyun planı burada hazır hala da. Hala hazır. Yani. Bunları bak Solana analizinde falan hala öğrenemediniz mi ya? Ne olur yapmayın arkadaşlar. Yani öyle güzel yorumlar yapıyorsunuz ki. Yani hocam niye tamam buralarda güzel para kazandırdık. Eyvallah tamam. Yatırım tavsiyesi olmadan söyledin sen bize bunları. Tamam. Biz de kurumsal yatırımcı hareketi yaptık. Tamam. Ama burayı da patlatsın gitsin hedefimize işte gidelim 200-230 dolarlara ya tamam da daha belki adam doymadı. Buradaki alım daha onu doyurmadı. Zaten daha tam buraya değmedi bile yani. 166,5'a falan, 167'ye. Değil mi? O yüzden ne var? Tam geliyorsa şimdi ikili tepe yaptı. Şuranın örneğin altına inerse hadi 166, 166, 167 dolarların buranın altına inerse zaten buralar güzel bölgeler. Zaten burada ne var? 50 günlük EMA'lar var. 50 günlük EMA'nın yönü neresi? Yukarı. Yukarı. Ben bu adamın yerinde olsam, bu tahtanın yerinde olsam örneğin, kurumsal olsam bunu buraya çakarım. Hiç gözünün yaşına bakmam. Bunu buraya çakarım. Niye? Küçük yatırımcı diyecek ki eyvah günlükte Nvidia 50 günlüklerin altına attılar. Attılar. Aynı zamanda da buradaki yükselen hareketin %50'sinin altına da çaktılar. 161 doların altına. Satalım malı abi diyecek. Burada satışlar bir hızlanacak. Şu kademede bak. Bu kademede satışlar bir hızlanacak. Şuradaki psikolojik destek hattı dahil olmak üzere. Tamam mı? Ben buraya kadar bu malı düşürürüm örneğin. Düşürürüm buraya kadar yani. Şu hatta düşürürüm. Şu %50'nin %61'inin altına düşürürüm. Şuradaki psikolojik destek hattından zaten burada yatırımcının küçük balığın nerede haberi var yani. Onun bir şey bildiği yok ki. Ondan sonra bütün algoritmalar ve bütün indikatörler sat verecektir. Tamam mı? Buraları da gelir Solana grafiğinde Rocket Lab Grafiğinde, hissesi grafiğinde olduğu gibi alırım. Ondan sonra yoluma bakarım. Esas parayı ben buradan vuracağım abi. Yani. Dolayısıyla da bu ben tahtacı olsaydım böyle yapardım. Yatırım tavsiyesi değil yani. Ama kurumsallar da böyle çalışıyorlar. Gene de işte artık siz bilirsiniz. Siz de analizinizi yapın. Bunları öğrenin yani. Ben bunu eğitim amaçlı anlatıyorum. Kimseye bir şey al sat önerisi vermiyorum yani. Evet, çok konuştum burada. Fazla bile anlattım size yani. Evet, bak Rocket Lab grafiği. Ne güzel. Ne güzel. Şair burada bir şey yaratmış. Efsane yaratmış. Çok güzel bir eser yaratmış yani. Eser abi bu. Eser eser. Eser bu. Ne var burada? Flama var, o var, bu var. Çok da umurumda değil neyin olduğu. Bu adam burada ne yaptı? Aha da bunu yapıyor. Peki, peki. Buradayken biz ne dedik? Bak %50'nin üzerini topluyorlar. Yükselen hareket buradan. Değil mi? Değil mi? Bak şimdi daha güzel bir renk seçeceğim sana. %50'nin üzerini topluyorlar, topluyorlar ama ya alıcı azalıyor. Buralara indirecek bir şey düşünüyor. Ya da satıcı malı çok vermiyor. Tamam. Ne dedik? Dikkatli olalım ama toplama bölgeleri, kurumsalın toplama bölgeleri, olası toplama bölgeleri geldi. Buralar yani. Hızlı bir sert atış, sert çıkış yapabilir. Çünkü EMA'lar da burada yatıyordu bu 50 günlükler, tamam mı? Ne yaptı adam? Küt attı, küt attı. 50'liğin altına atınca ne oldu? Küçük balık bu mumu görünce bütün indikatörler zaten sata girdi. Küçük balığın kullanmış olduğu o zengin edecek onu indikatörler, algoritmalar falan var ya. Hepsi sata girdi. Burayı da onlar sattı. Bak şu mum küçük balık mumu. Bunun buraya kadar kırmızıydı. Sonradan ne oldu? Hop. İyi iyi hadi bu kadarcık sattınız, ben de şuraları alayım dedi adam. Yükseliş hareketini %70-60 ucuza aldı götürdü. Tamam. Ne güzel. Hep aynı numarayı çekiyor. Herkes de bu numarayı yiyor ya. Bütün piyasa. Nedir? 53,5 kırılana kadar herhangi bir atlama zıplama yok. 53,5 kırıldığında zaten 65, 62,5, 70 bölgeleri ayan beyan ortaya çıkacaktır. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Çıkabilir yani. Gidebilir bu adam burada. Ama dolaşır gider. Ama düşer gider gider. Yeter ki 53,5 54'ün üzerine attım mı geri altına girmesin. Tamam. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de. Yani ben kendi analizimi anlatıyorum.
Peki burada başka bir şey ne yapabilir bu Rocket firması? Çok güzel bir firma. Beğeniyorum ben bunu. Şeylerini de takip ediyorum. Yani temel kısımlarını da takip ediyorum Seeking Alpha'dan. Ama burada tabii artık onu anlatamayacağım. Günde 4 tane yayın yapıyorum. İşte 2 saat, 3 saatlik eğitimler veriyorum. Dolayısıyla da yaklaşık günde 50'ye yakın grafiğe bakıyorum. Bende de tabii bir yerde şeye atıyor. Yani nereye kadar böyle gidecek bilmiyorum. Şimdi buradan geldi, döndü. Peki güzel abi, döndün. Şimdi burada bu adam belki gelir buraya. Buralarda tekrar bir dolaşmaya çıkabilir. Tamam mı? Artık burada bunlar destek olacak tabii. Destek olacak. Bak 47.94 demiştim ben size. Üzerine atmak için çırpınıyor. Çırpınıyor yani şu anda. Buranın üzerinde kalırsa, burada bir zaman geçirip giderse daha iyi olur kendisi için. Veya da klasik çanak kulp yapısıyla da gidebilir. Yani. Evet. Geçtik. Dell'e Cuma günü %8,5 vurdular. Ben Dell'in Cuma günü gündüzden şeyini yapmıştım. Yayınını yaptım. Ne dedim? Ya bu adam dedim. Bu adam şuralarda bir yerdeydi işte. Neredeydi? Dur bakayım. Dur sana söyleyeceğim. Aha buradaydık. Daha açılış gelmemişti zaten yayın. Ben başladığımda. 134 üzerinde tutunuyordu. Dedim ki ya bu adam bir türlü şeye gelmiyor ya. Reteste. Bir türlü reteste gelmiyor. Bu mal bende var. Ta buralardan maliyetli. Başka nereden? Buradan maliyetli. Buradan maliyetli. Ortalama bu şuralarda falan 80'de falan. Yani şu desteği aldım işte yani. Kıracağını biliyordum çünkü. Geldi adam burayı kırdı. Kırdı. Tamam mı? Şurayı kırdı bu adam. Retest bir türlü gelmiyor. Sallanıyor yani. Gelecek belli. Attığı mumlardan belli. Günlükteki kanal hareketinden belli. Bir türlü gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Dedi diye diye adamı getirttik, reteste geliyor. Tamam mı? 121 doların altına atarsa sivrisinek git. 110 dolar, 110 dolar, 100 dolar civarındaki şu hat, şu hat, tamam mı? Buraya retest yaptıktan sonra kalkıp en azından o kadar çok gitmesin, dur ya. Gelip şuradan en azından kalkıp şuradaki hatta kadar, yani 165 ve 170 hattına kadar gelmesini ümit ediyorum yani inşallah. Tamam mı? Yatırım tavsiyesi değil tabii ki daha, sakın. Tamam mı? 121 dolarda tutunuyor şu anda. Tutunacak mı bilmiyorum. 121 dolar altında da 110-100 dolar civarında çok güzel bir alana gelmiş olacak. Retestini de yapmış, düşeni de kırmış. Aferin abisine. Oradan da artık yukarılara doğru boynunu çevirirse muhteşem olur. Yatırım tavsiyesi olmasın inşallah diyorum. Palantir. Abi Palantir de çok güçlü hisse ya. Bırakmıyorlar ki adam şey olsun. Palantir'de ne dedik? Ana dirençten 7. Şunu kapatalım ya. Bunlar nerede? Bunlar size göre değil. Ağır konular. Çekilsene yavrum. Heh.
Palantir'in TP1 tarafı burada. Zaten Palantir burada. Belki çok uzun haftalar burada kalacak yani. Ondan sonra gidecek, bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Ben sadece düşünüyorum. 157 doları aşmaya çalışıyor. Aşamıyor bir türlü. 157.62 yani burada direnci var. Ve alt tarafında da 50 günlükler var. 50 günlük EMA'lar var. Buradan aşağı çakarlarsa zaten 124 dolar. Aynı zamanda da 200 günlükler de buraya yanaşır. Bu çünkü bayağı bir mız mız gelecek. 124 dolar destek. Eğer 124 doların altına ve 200 günlüklerin altına iner, bir daha üzerine atamazsa anla ki bu adam reteste geliyor. Dikkatli ol. Neresi? Allah, onu şu anda söylemek istemiyorum. Bir atsın ondan sonra bakalım. Panik olmasın kimse. Çünkü yatırım tavsiyesi değil anlattığım şeyler. Apple tarafına bakıyorum. Apple tarafında günlük tarafta küçük bir satış olmuş. Ben Apple'dan örneğin şuranın retestine bir daha gelir diye bekliyordum. Olmamış. Bunun da hedeflerini falan vermiştim zaten. Nerede? Buna Fibonacci çizili mi? Bu odur muhtemelen. Yok ya. Nereye? Oo. Of of. Ben çiziyorum. Birileri kaldırıyor bunları ya. Bura bura. Nereye gidiyorsun? Sallana sallana 239 hattına doğru yolculuğu yani gelmeye çalışıyor. Yani güç azalmış vaziyette. Yani belki piyasa düşerse 214'e kadar retest alabilir. Dikkat et yani. Ondan sonra 239 tarafına gidebilir. Buranın zaten bayrağın %50'sini bu adam görmüş. Şimdi kalan hattı görmeye çalışacak yani 239 tarafını. Bakacağız. Yani reteste gelebilir. Dikkatli ol 214'e. Geçtik. Yatırım tavsiyesi değil bu da. Ben size yatırım tavsiyesi hiçbir zaman demeyeceğim ki zaten. Al, sat, tut böyle bir şey yok ya. Ne güzel anlatıyoruz burada yani. Değil mi? Geldik Tesla. Ne dedik Tesla tarafında? Abi bu adam burayı kırabilir. Bak şurada ne dediler? Hocam muştu kaçıyor. Nereye kaçıyor babacığım? Nereye kaçıyor? Geldi kırdı. Burada da kırdı. Retest. Dönerse nereydi burası ya? Kaçtı burası? Ellerim ağrıdı artık. 367 dolar. 367 doların üzerine attığın takdirde abi senin için hayat ve altına geri girmiyorsan o zaman mevzu başlar. 420 yolculuğun, yatırım tavsiyesi olmadan anlatıyorum gene. 420 yolculuğun başlar. Çünkü buradaki şura kırılımla birlikte retest ve buraya doğru yolculuğun başlar. Belki daha da yukarı gidecek. Ölçmedim, bilmiyorum şu anda. Ama ve lakin burada şu an oluşum daha bitmedi. Bu adam buranın tekrar altına atıp, çünkü bu tür yapılar tehlikeli yapılar. Tehlikeli yapılar. Yani şurası kırılmadığı sürece bak bu adam buraya kadar akıtır. Bunu buradan tekrar yukarıya akıtır. Bunu döndürür, bayrağı burada. Sen de hala burayı beklersin bu formasyonu. Öyle bir dünya yok.
Belki de bunun altına fake atacak. Çünkü kırılım gelmemiş, yapar valla. Altına gelir fake atar, 260 desteğinden döndürür gider. Herkesi döker öyle gider. Belli olmaz bu işler. Bunlar birazcık pis yapılar. Ha, ne zaman bura kırıldı? Ondan sonra oyun planı açılır. Yani dersin ki tamam, buranın içerisine girmeye başladığında çok maliyetin buralardaysa falan, neyse. O toplara girmiyoruz şu anda. Rakam 325. 325'in altına inmediği sürece pozitif. Tepede de kırması gereken rakam 368. Biraz teknik analizi fazla anlatıyorum. Dolayısıyla da insanların biraz akılları karışabiliyor. Uber tarafında tüh aşağı gelmiş ya. Uber tarafında ne güzel gidiyordun oğlum ya. Sallanıyordun, sallanıyordun. Burada uyarmıştık biz sizi. Dedi ki bak bura tehlikeli. Yani burada uyumsuzluk var. Komple uyumsuz zaten ya Uber. Yani tepe, tepe. Burası da, burası tepe değil, şurası. Şurayı geçemiyor abi. Yani bu, yani hep bu aynı şekil mi çalışır ya? Bak şimdi bak göstereceğim sana. Daha net gör yani. Uber olan çok sevdiğim bir arkadaşım vardı da. Hissesi tabii. Uber'i dediğim hissesi. Şimdi bak bura tepe. Burası tepe. Tamam mı? Burası tepe. Burası daha aşağıda bir tepe. Uyumsuzluk başladı. Hemen çekiyorsun bu çizgiyi. Tamam. Bu nerede? Bu da burada. Bu bir tepe değil. Bunun bizim için bir manası yok. Bu zaten burada dipte. Bu da dipte. Herhangi bir problem yok. Burada çektiğimiz çizgi burada kırıldı. Tamam mı? Ama en son tepe nerede? Burada. Sen tuzağa düşüp bunun üzerine attı hocam. Hem düşen kırıldı hem bura kırıldı dersen yanılırsın. Abicim bak buradaki tepe buradaki tepe. Bura kırılacak. Dolayısıyla da şuradaki 70 bölgesi geçilmeden buradaki uyumsuzluk devam ediyor kardeşim. Aynı zamanda buna ben yükselen kamada derim. Birazcık geniş, saçma sapan yapı, testeremsi bir yapılar var ama gene de öyle. Dolayısıyla da aşağıda hala da 83 ve 77-50 destekleri bekliyor. 50'liklerde yavaş yavaş yanaşıyor. 50 haftalıklar. Tamam mı? Haftalık grafikten bakıyorum şu anda. Mevzu bu şekilde devam ediyor. Günlük tarafta da ya hocam işte şurada bir obo yok mu? Tamam obo var kardeşim de 83'ün aşağısına kırarsa var. Yani. Burada da 200 günlük EMA'lar SMA, kırmızı olan EMA, yeşil olan SMA. Bak yatmış bizim dediğimiz yere. Tertemiz. Yani bu adam diyor ki benim burada destek hattım var diyor. Gelirsen diyor bir daha seni alıp götürürüm. Fakelemek için de altına atabilirim. Altına atabilirim diyor. Buradan döner götürürüm diyor.
O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Uber tarafında da yön gene yukarı şekilde, güçlü şekilde devam ediyor. 83 ve 77.50 ana destektir şu andan itibaren günlük bazda olduğu için ve EMA'lar buraya yattığı için şu aralık bölge. Tamam, dikkat et. Bu 77.50'nin altına girerse günlük haftalık kapanışa dikkat etmek lazım. Günlükte fakeleyip haftalıkta toplayıp götürebilirler. Yukarıdaki direnç hattımızda 102 dolar ve 110 dolar aralığında. Bu arkadaş çok testereli ya. Allah sabır versin bunun bu hisseyi elinde tutana. Evet, anlatmış olduklarımın hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yayınlarımızı izliyorsanız ki görmüş olduğum kadarıyla izlenme oranlarımız muhteşem. Ama abone şeylerine baktığım zaman da abone olmadan bizi izleyenlerin sayısı yaklaşık %85 gibi yüksek bir oran. Bu da tabii can sıkıcı. Emek veriyorsunuz, hazırlıyorsunuz. Cumartesi pazarınızı katıyorsunuz. Ve karşılığında da izleniyorsunuz. Güzel, teveccüh de ediyorsunuz. Teşekkür ederim. Ama lütfen bir beğeni tuşuna basalım, bir abone olalım. Yani lütfen rica ediyorum. Evet, teşekkür ediyorum dinlemiş olduğunuz için. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar.